K P S S tercih yaparken nelere dikkat etmem lazım? Bir, duygusal değil mantıksal karar vermek gerekir. yirmili yaşlarımın başında özellikle duygusal temelli kararlar veririz. Ancak otuzlu yaşlarımıza geldiğimizde aslında duygusal temelli değil mantıksal temelli kararlar vermemiz gerekliliğini anlamaktayız. O yüzden karar verirken mantıksal temelli kararlar olmasına dikkat edin. İki, temel amacımız atanmak olmalı. Özellikle çok fazla mezunun olduğu, artık sıralamanın ve puan bandının ciddi anlamda arttığı bir dönemde orası olsun, burası olsun, şöyle iyi olsun, böyle iyi olsundan ziyade temel amacımız bence atanmak olmalı. üç. İyi niyetli de olsa atama gruplarını çok ciddiye almamak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü orada herkes işte nereye yazacağını söylese de sonuçta kimse kimsenin son tercihini, sisteme nasıl girdiğini bilmez. Doğal olaraktan insanlar dürtüsel olaraktan kendi menfaatini düşündüğünden dolayı orada verilen bilgiler doğru olmayabilir. dört. dört yıl burada kalmak zor olur, dört yıl geçmez gibi düşünmeyin. dört yıl hızlı bir şekilde geçer. Göz açıp kapayıncaya kadar meslekte onuncu yılınıza gelirsiniz. O yüzden eğer ki sizi çok zorlamayacak bir yerse tercih yapmaktan çekinmeyin. beş. Tercih edeceğiniz şehirde hayat standartlarını ve yaşam pahalılığını dikkate alın. Özellikle kira gibi, sosyal hayat giderleri gibi ciddi maddi yükler yaşam kalitenizi düşürebilir. Bu maddelere dikkat etmenizin faydalı olacağını düşünmekteyim.